Vallahi 5-6 tane göz var.
Yetmiyor mu hala?
Ben ne bileyim yine yetmez.
Bahçe sularlarsa yetmez.
Yine şikayet var.
Ölçüm yaptıralım da.
Kaç tane? Su nereden geliyor?
5 tane. 5 tane.
Yani diyeceksin ki 5 tonu veremem. 5 tondan O Türk ihtiyacı karşılar 5 tane 5 normal ihtiyacı karşılar.
Formalar da var.
Ondan sonra diyeceksin ki arkadaşım 8 5 ton
Bazen yaklaşık
hem de millet çeşmesine vanasına sahip.
O zaman da diyor ki yani ben kızların başında ben parasından su mu içeceğim Yani
Yok yok. Onu bir gün iki günde tamam mı? Ondan sonra alışır. Çünkü su yetiştiremezsin. Yani bu içme suları sulanma suyu gibi kullanılıyor. Öyle.
Yapıda vanalarımız da var.
Yani işte bak yetişmez. Yoksa yetişmemesi için sebep
Depo vanaları var.
Geriden gelin oğlum, geriden.